No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home, yeah.
Ne? Pazar zaten bugün. <laughs>
But you still amaze me.
Son halini çok merak ediyorum evin. Merhaba. Bugün mobilyacıya gideceğiz. Artık bir ev kurduğumuz için Murat'la. Geçen hafta mobilya falan baktık ama hazır mobilya bize uygun değil. Zaten ben istemiyorum. Yaptırmak istiyorduk. Daha doğrusu ben daha çok istiyordum da yaptırmak. Yani tam eve göre olsun her şey. Daha güzel dursun falan diye. Ev çok büyük değil çünkü. Şimdi ona gideceğiz. Bir sürü işimiz var yani. Murat'ların siteye geldik. Mobilyacı açılmamış daha. O yüzden bir, bir şeyler, çay falan, çay kahve bir şeyler içelim dedik.
Ya bu saatte mobilyacılar açılmaz bu saatte.
Ondan sonra geçeceğiz. Pazar zaten bugün <laughs> bu arada.
<laughs>
De gelinlikçiye gidiyoruz.
Ha.
Şimdi şu an kağıthanedeyiz. Masa işini hallettik. Mermer masa ve sandalyeleri siparişini verdik.
Köşe şöyle.
Ha evet.
Daha iyi oldu. Tamam, burada raf oldu.
Bugün yatak odasını da hallettik. Mobilyaların çok büyük bir kısmı artık okeylendi.
Halloldu.
<laughs> Evet.
yüzde doksan hatta.
Aynen yüzde doksanı.
Bir ünite kaldı, portmanto falan kaldı. Ufak tefek şeyler kaldı.
Eve dönüyorum şimdi. Bugün anneler günü olduğu için <laughs> elinde çiçeklerle anneme götürüyorum. Çiçekleri aslında Murat aldı. Tabii ki ben almış gibi yapmayacağım. Murat, Murat'ın aldığı söyleyeceğim. Ben almaya niyetlendim ama Murat aldı. Ne yapayım? Evet, bayağı bir şey hallettik bugün. Yavaş yavaş her şeyi hallediyoruz zaten. Bakalım işte ünite falan onlar kaldı. Teker teker hepsini yaptırıyoruz çünkü biz. Eve uygun olsun diye. Son halini, karanlık oldu. Son halini çok merak ediyorum evin. Evimize giriyoruz şimdi. Kiracı çıktı bir tane.
Açık mı elektrik acaba?
Daha boya badana falan olacak.
Aa, açık açık elektrik.
Aa, elektrik açık.
Evet.
Aa. <laughs> Ne?
Sana sarılacağım.
<laughs> Tamam.
Mavi ışık, kırmızı ışık, sarı ışık.
<laughs>
İstediğimiz ışığı yapacağız buraya.
Bugün ev alışverişine çıktık. Onları çektim. Onları koyacağım şimdi. Çok fazla kendim çekemedim ama aldıklarımız işte Ikea'ya gittik. Oradan neler aldık ev için falan. Onları göstereceğim.
Şu aşırı tatlıymış. Çok güzel. Bunları yatak odasına düşündük.
Hazır gibi. Bir de şey de o ne güzel.
Çok güzel kumaşı.
Bir de normal perde yani.
Kumaşı aşırı güzel.
Şey değil.
Ay şu perdeye bayıldık ya. Şunlardan aldık bir tane. Çok beğendim bunları. Şu yorganlar güzelmiş. Hem yumuşak iki kişilik hem de fiyatı diğerlerine göre daha uygun. De yaz kış, pardon sonbahar kışlık tuvalet fırçası. Rengi çok güzel, yeşil. Yemek takımı olarak da bunları aldık Emsan'dan. Şöyle. Bugün altı Haziran. Evlilik için sağlık raporu çıkartacağız. O yüzden sabah kan tahlili olmaya gittim. Ben de gittim, Murat da gitti. Şimdi de akciğer filmi çektirmeye gidiyoruz. Bakalım bugün bunları halledeceğiz yani. Murat yüzünden poğaça açma yiyorum. Ah be Murat, ah be Murat.
Ne yapayım be? Ne yapayım be? Aç mı kalayım?
Akciğer sonuçlarımızı aldık. Şimdi ne yapacağımıza karar vermeye çalışıyoruz. Murat diyor ki filme gidelim, sinemaya gidelim. <laughs> Saçım başım dağılmış yalnız.
Evet, sinemaya gidelim. <laughs>
Şapkam vardı çünkü o yüzden dağıldı. O arada işte böyle minibüs yolu üzerinde A V M'ler oluyor ya. Oradan şey patates ezme şeysi aldık.
Esmiyor mu yani? Esmiyor.
Nerede?
İlk başta.
Dur dur şunu çıkar. Şundan.
<laughs> Dur çıkartayım.
Çıkaramadım. Şundan aldık.
Çıktı.
Bir de limon sıkacı.
Şöyle bir limon sıkacağı.
Şöyle. Ha, aynen.
Camını göstereyim o zaman.
Camını göstereyim.
Al.
Öyle. Şimdi bakalım neler yapacağız. Nereye gideceğiz?
Doktor Strange'e gideceğiz.
Doktor Strange'e gideceğiz de altıda varmış gideceğimiz A V M'de. A V M'ye de ters falan nasıl gitsek ne yapsak onu bilemedik şu an, düşünüyoruz. Murat erik almaya çalışıyor.
Bak ha, bunlar olmuş.
İnşallah üzerine bir şeyler düşmez.
Aldım birer tane. Bunlar olmuş. Yapmışlar bak.
Biz yine Ikea'dayız. Ay Murat omuz, omuzundan geçti.
<laughs> Amorsundan mı aldın?
Yine Ikea'dayız. Ya yine yorgunuz ve yine aç Murat.
Ikea'dayız.
Yemek yiyeceğiz birazdan.
Evet, te- televizyonda İsveç klipleri oynuyor şu an.
<laughs> Ya pandemiden sonra ilk defa sinemaya geliyorum.
Ben pandemide Tenet'e gitmiştim. Videosunu da çekmiştim hatta. Ama böyle bu kadar büyük salona gitmemiştim. Kadıköy'de küçük bir salona gitmiştim. Bakalım filmi beğenecek miyiz? Doctor Strange'i zaten seviyordum ben.
Butik. Butik bir sinemaya mı gitmiştin Kadıköy'de?
Ha, Kadıköy'de öyle ya genelde.
Ha.
O yüzden
<laughs>
kahvemizi de aldık.
Bu da labirent gibi anasını satayım burası da. Nerede böyle?
Personel, personel harici giremez dedikleri yere girmişiz az önce. Hokey oynadık Murat'la ve ben altı üç yendim. Tamam, ilk seferde üç iki yenildim ama öbürü yani hiç hiç alakası yok.
Ee, ben yendim. üç iki ben kazandım. Ya çok çok anlık goller yedim. Çok ani.
Öyle stratejik oynadım ki full şey. Ne, ne diyorlar? Full hücum yaptım. Hücum, hücum, <laughs> hücum yaptım.
Hücum. <laughs> Buradan mı çıkıyoruz?
Full saldırı atmak için ve başardım. Muhteşem. Ha işte. Film de çok güzeldi bu arada. Strange, niye Stranger Things diye isim geliyorsa Doctor Strange çok iyiydi.